Araba kullanırken telefona bakmak kadar iğrenç çok az şey var.
Yiğitler çıktı meydane.
Sana böldük. Meme ucunu göstermem mi gerekti şu an tam burada? Günaydın, günaydın. Murat Övüç gibi oldu. Sefa biliyorsun değil mi Murat Övüç'ü?
Evet.
Günaydın, günaydın. Canlarım.
Günaydın, günaydın canlarım.
Nasılsınız? Biz yine yollardayız.
Yollardayım ben. Ben gidiyorum.
Değişiklik yapıp Ocala'ya gidiyoruz bugün. Değil mi? Bir değişiklik yapalım dedik. Ocala'ya gidelim. Oradaki mobilhome'u ziyarete elemanları gönderdik bugün. Boya, badana, yerler döşenecek, malzemeler alınacak. Gidip onlara bakacağız. Ne durumda diye. Daha yeni gittiler. Sonra bir tane daha peşinde olduğumuz arsaya devam. Yine gideceğiz yılmadan. Oraya almaya çalışacağız. Bugün alacağız değil mi? İnşallah Sefa.
İnşallah, inşallah.
Ha. Bugün yine gidip görüşmeye çalışacağız. Orada yakalamaya çalışacağız. Çok ilginçti biliyorsunuz, bahsetmiştik.
Evet.
Telefonlara çıkmıyor, mesajlara dönmüyor.
Hiçbir şey.
Sonra görünce ya diyor ben de sizi arayacaktım diyor. Hani eleman herhalde kafada gidiyor geliyor. Ama bakalım bugün de peşindeyiz yine. Yakalamaya çalışacağız. Murat Övüç Okan'a video atmıştı. Şimdi aklıma geldi. Şey diye Okan Serbaş diyor. Canım kardeşim benim. Seni seviyor. Şuraya koyalım.
Okan Serbaş. Canım kardeşim benim. Seni seviyor.
Ya ne gülmüştük ona Allah, ne gülmüştük ya. Sonra bir süre Okan Serbaş dedik. Onun öyle taklidini yaptık. Şimdi gidiyoruz, yoldayız. Yine bir bakalım ne durumda inşaatlar, tadilatlar. Kontrata da girebilirsek tadından yenmez. Sonra bir lunch yaparız.
Evet.
Oradan potansiyel bir listingimiz var.
Hı hı.
İki apartman dairesi. Onlara bakmaya gideceğiz. Derken günü bitireceğiz. Sonra da gym. Evet, şimdi Lowe's'a geldik. Lowe's'tan malzemeleri aldık. Vinyl. Böyle İbrahim Bey de buradalar. Beraber operasyona gidiyoruz. Ekibin yanına. Malzemeleri döşemeye.
Evet. Boya ve yer döşeme hazırlıkları başlıyor. Odalar bomboş. Bütün çöpleri attırdık. Yani iki full konteyner çöp çıktı evden. İlk paylaştığım videoda sormuştunuz. Nasıl oradan çöp nasıl çıktı? 911'ı arayın falan demiştiniz. <laughs> Yani çıktı işte bir şekilde. Elemanlar iki konteyner çöp çıkardı. Evet, ne yaptık? Mobilomdan sonra diğer eve geçtik. Orada kaydetmedim. Ev sahibini yakaladık bugün. Bugün de başka bir hikayeler. İşte trailer'ım diyor. Bu trailer ne Türkçesi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Arabanın arkasına takılan böyle kasalardan. O çalındı diyor. Çok moralim bozuk diyor falan filan. Üstüme gelmeyin bugün <laughs> diyor. Modumda değilim diyor. Ama yine şey yani saygısızlık şey yapmadı. Öyle bir durum olmadı. Saydırma falan. Dedik tamam. Al kontrat al. Burada. İmzala. İmzalama. Düşün. Oku. Sana cash teklifimizi verdik dedim yani. Sefa da öyle dedi. Bu işi halledelim artık dedi. Dedi haftaya dedi. İyi haftaya geleceğiz dedi Sefa. Tamam dedi. Haftaya gelin dedi.
Bakalım.
Bakalım. Nasip kısmet. Bu hafta da olmadı Sefa.
Ama söylemiyor. Yok istemiyorum.
Neden de söylemiyor. Ha.
Yani haftaya gelin dedi.
Evet.
Tamam. No problem. Geliriz.
İşte.
Hayırlısı.
Aynen. Sabır.
Sabır.
Sabredeceğiz. Sonunda muradımıza ereceğiz. Orayı çünkü istiyoruz. Göl kenarı evi. Arsası da çok güzel.
Evet. Kesinlikle.
Bakalım görelim. Hayırlısı.
The next day.
Evet. Herkese parçalı bulutlu bir cuma gününden selamlar. Şu an Florida eyaletinin Wildwood bölgesindeyiz. Wildwood bölgesi Orlando'nun kuzeyinde oluyor. Ufak bir kasaba. Burada bir eve bakmaya geldik. Ev güzeldi. Bir daha geleceğiz eve sonra. Sanki bu evi alacakmışız gibi bir his var içimde. Ne diyorsun Sefa?
Evet.
Bu ev oldu gibi.
Oldu oldu, aldık eve aldık.
Heh.
Kesin.
Bayağı hoşuna gitti. Bayan bizi sevdi. Teklifimiz de mantıklı dedi.
Evet.
Bakalım, sanki olacak gibi, pazartesi haber verecek. Olursa o eve gelince tekrardan bu sefer video çekeceğim. Şimdi çekemedik. İçeride bayan hani çok şey vardı. Kişisel eşyaları falan, hani rahatsız etmeyelim dedik ilk günden. Ama ikinciyi de geleceğiz. Tekrar detaylı bir şekilde çekim yaparım. Evde çok bir masraf yok. Sadece tavanlar eski usul, tavanlar sökülüp boyanması lazım. Onun haricinde yerler iyi. Yerler zaten parke döşeli, yepyeni. Bayan 73 yaşında tek başına yaşıyor. Emekli olacakmış, taşınacakmış buradan. Bakalım, komple tadilat gerekmeyen bir ev. Yine de karlı bir iş olabilir. İnşallah bakacağız. Pazartesi, salı haber geldi mi tekrar buradayız. Şimdi Mobile Home'a geçiyoruz. Bizim meşhur 6750 dolar aldığımız Mobile Home'a. Dün elemanlar başlamıştı. Tabii el attıkça bir şeyler çıkıyor. Şimdi oraya geçiyoruz. Orada son durumu gösteririm size. Henüz bitmedi ama bitmek üzere, yarısındadır. Bakalım ne kadar mesafe kat ettiler. Şimdi kontrole gidiyoruz. Evet. Mobile Home'da tadilat devam ediyor. Tabii ki hep el atınca bir şeyler çıkıyor. Ama burayı da beyaza boyadık. İşte yeşil falandı. Yerler bu vinyl dediğimiz, burada LVP diyorlar. Luxury Vinyl Plank. Böyle vinil gibi materyal, diğer evlerde de kullandığımız. Böyle su geçirmez. Çok dayanıklı. Ömür boyu kullanılır. Şimdi bu odayı döşüyorlar. Müziksiz çalışamaz bizimkiler. Kitchen, mutfak, dolaplar boyandı. Daha temiz duruyor. Şu anki durum bu. Yani yine bu evde her şeyi yapmıyoruz. Neden? Çünkü ne kadar yapsak da satabileceğimiz bir fiyat var. Onun üstüne satamayız. Bu normal ev piyasası gibi olmadığı için bunlar. En fazla satabileceğimiz rakama, yani ne kadar az masraf yapıp güzel gösterebilirsek evi, o kadar iyi bizim için. Bakalım süreç sonunda hasar ne kadar olacak? Burada da damage diyoruz. Yani hasar, maliyet ne kadar olacak? Ne diyorsun Sefa? Yerler iyi değil mi?
Bence mükemmel oldu.
Malzemeler. Duvarlar da tamamen boyandı mı?
Evet.
Beyaz, yerler de gri. Daha bir modern olacak yani.
I love it. Hı hı.
Birkan Demirtaş'ın yerine geldik.
Ya hayvan gibi var. Ya mesela tabii canım depo var.
Stüdyosuna.
İşte oraya atıyorum mesela 1 milyonluk mal koy abi depoya.
Nasıl olacak bu işlerdeki? Şimdi göstereyim size şöyle etrafı.
İşte onu değil mi 10 bin square şeyler, aletler, edevatlar bilmem ne. Abi işte 1 milyonluk şeyde de abi herifin dediği gibi bir kibrit kutusu da olabilir.
Böyle çok şekil porselenler var. Çok şekil porselenler.
Doğru doğru.
Şeyler.
Ya operasyon aslında biraz şey ama işin içinde bir de şu var abi. Ciddi büyük istiyorsan çok kuvvetli.
Bunlar pavers dışarısı için. Ben de satıyordum bir zamanlar.
Home Depot'ların bir tane müşterim var.
Havuz için taşlar.
Ev abi bildiğin bunların mansion'ın mansion'ı.
Şöyle göstereyim porselenler.
Herifte 3 tane hangar var. Hangar dışarıda. Ben dedim ki ya bu hayvan gibi hangar ama bakıyorum uçak falan da girmez buraya.
Büyük boy porselenler.
Arabalar var. Şey mi var?
Ağaçlar maaşlar da ne? 32 tane 32 tane herifte o
Bunlar da daha çok ya backsplash ya da havuza kullanıyorlar.
harbi antik araba var.
Ya tezgah arkası ya da havuzda da kullanılabiliyor.
Harbi. 1947 Thunderbird'ler mi dersin?
Su geçirmez.
Ferrari'nin ilk modelleri mi dersin? Dünyada eşi benzeri olmayan araba koleksiyonları var adamın.
Oraya şey yapmış.
32 adet 3 tane hangar yapmış ve altına kasino yaptık mesela evin.
Hı hı. Hı hı. Vay.
Bowling salonları vesaireler falan.
Hadi canım. Valla.
Acayip yani. Herif Home Depot'ların saat...
Anlatıyor şu an. Hikayeyi anlatıyor. Hikayeler eskilerden, anılardan.
Oo kardeşim hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız efendim?
<laughs> Evet işte meşhur Birkan Demirtaş nasıl olacak bu işler?
<laughs> Nasıl olacak bu işler? <laughs> Anlatıyoruz.
Evet, o da anlatıyor bu işler nasıl olur diye.
<laughs> Evet abi.
Yanında da Harun Beyler var.
Kasinolar, klasik.
Meşhur triatletimiz Harun kardeşimiz ve Kaan da bugün bize puzzle'larıyla eşlik ediyor.
Meşhur triatlet. Merhabalar. Evet.
Sağ olsun.
Her zaman, her zaman.
<laughs>
Gövdem kadar biceps'i var.
Ya tamam işte geçin şimdi.
<laughs> Tamam, onu biliyor geçiyor.
Gövdem kadar başladı. <laughs> Mevzu bana gelmesi. Güzel bir hikaye göstereyim size arkadaşlar.
Evet.
Bunlar her türlü.
Yine vazgeçilmez imza ve bayrağımız.
Bunu tekrar. Abi burası vardı zaten hepsinde.
Evet.
Buna ayrıca şöyle bir özellik geldi.
Bir de kalkma özelliği.
Aynen.
Ha.
Ve aynen rampa yapmışlar. Rampa da eski bir model yani şeydi.
Aha.
Şu mesela açıyorsun şeylerini. Arabayı da bir temizleseydik bence.
Habersiz geldik, çat kapı.
Abi
Ya basamak bayağı kullan.
Oo.
bir tane yapmışlar. Bu
O da elinle tutup kalkmak için mi?
aynen. Ayrıca araba jeneratöre dönüyor. 4000 watt elektrik üretiyor. Yani komple arabanın jeneratör sistemi
4000 watt elektrik.
Cetvel var.
bed dahil her tarafa. Aynen, bu da desk.
Oo, cetvel.
360 ve işte o kuş bakışının dışında bazı trailer falan özelliği de var.
Kaplamışlar herhalde değil mi? Kaplamış bu.
Aynen, bu sprey kaplama. Spray coating.
Linex mi? Linex.
Aynen.
O dediğin kamera orijinal böyle geliyor.
Ha.
Kamera orada.
O sen mi yaptırdın kaplamayı?
Burada hayır, orijinal böyle geliyor.
Line Orijinal.
Rakemi Ford logosuyla falan.
Oo. Süper.
Bunu oradan kapatıyorsunuz. Elle kapatmıyorsunuz.
Buradan da tekrar aynen şey yapıyorsun.
Çok iyi.
Remote startları falan yine var. Şeyde bazı özellikleri mesela sahibini tanıma sistemi yapmışlar. İki anahtar var ya.
Aha.
Senin geldiğin anahtarda senin konfigürasyona göre koltuk aynaları AC ayarlanıyor araba yaklaşırken. Diğerinde de işte şey, plajdan biraz kumlar falan
Seni nereden tanıyor?
Aa, ekran büyümüş sanki.
anahtardan tanıyor.
Ha.
Senin anahtarınsa senin geldiğini anlıyor.
Değil mi?
Başkasının anahtarsa o. Ayrıca telefondan uzaktan Ford Pass diye bir sistem var.
Aha.
Uzaktan benzinine bakıyorsun, arabayı kilitleyip açabiliyorsun.
Süper.
Türkiye'deyim mesela, akü gitmesin diye arada çalıştırıyorum falan.
Oo, süper.
İnternet üzerinden.
Genelde zaten Türkiye'desin. 3 ayda bir abi neredesin?
Aa, arabanın
Geçerken uğrayayım. Ya şu an Bodrum'dayım diyorsun. Rakı balık yapıyorum.
aynen. Arka koltukları ısıtma falan geldi.
Vay vay vay. Gerçekten çok güzel.
Ve bunda yaptıkları birkaç şey, ekran büyüdü.
Oo, ekran.
Ayrıca
Bildiğin şey, 37 ekran televizyon koymuş.
şöyle bir nasıl orijinaliyle geldi aynen.
Orijinalinde var mıydı bu?
O arkasında o katlanıyor dümdüz yere düz oluyor, paspas oluyor ya da işte şey yapıyorsun.
Çıkıyor mu peki bu? Çıkan Aynen.
Çok iyi.
Aynen.
Zula da burada. Zula var diyorsun.
Zulalarımız burada.
Süper.
Panoramik tavan yapmışlar işte bunda. Aynı şeyi var. Bir de vites katlama durumu var. Vites içeri giriyor.
Süper.
Burası işte çalışma, yemek falan filan tepsi olayları. Ondan sonra
Vay. Harika.
kendi kendine trail park etme asist muhabbeti var. Ayrıca tamamen quiet mode falan, istersen bir size hands free driving'den taste vereyim.
Oo evet.
Ben şuradan döneriz.
Olur. Bu da moonroof mu oluyor?
Ya ekran süpermiş ya.
Bu da şey panoramik tavan. Panoramik açılır tavan.
Çok iyi. Yani ekran acayip büyümüş ya.
Bu da abi
Bu yeni kasası tabii. Geçen göstermiştik.
aynen. Bir de direksiyon modları da yapmışlar bunda. Şey var.
Hı.
Sert direksiyon, yumuşak direksiyon ya da daha yumuşak direksiyon yapmış.
Hı.
Tamamen. Mesela giderken de kameraları kullanabiliyorsun. Uzun yolda konforu, bu koltuklar daha düz yatıyor bu modellerde.
Hı hı.
Daha çok istirahat et diye elsiz giderken. <laughs> Öyle bir şey yok tabii, yasal değil elsiz araba kullanmak hala burada biliyorsun.
Evet. Öyle mi?
Ama öndeki adaptif takip ediyor işte böyle bir şey var.
Güzel.
Değişik mesela.
Kendi ayarlıyor diyorsun yolda.
Girdik. Şimdi öndeki arabaya bağladık mesela.
Evet.
Adaptif cruise. Öndeki arabaya göre gideceğiz. O duracak, biz duracağız.
Ha, evet. O arayı açınca gaza basıyor.
O gidecek, biz basacağız. Aynen.
Süper.
Maksimum şeyi de ayarlayabiliyorsun. Speed'i falan filan. Böyle güzel bir tarafları var. Benim için iyi. Telefona baktığım için yolda giderken kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Aha. Evet.
Araba kullanırken telefona bakmak kadar iğrenç çok az şey var gerçekten.
Evet.
F-150'nin genelde klas, yani şu 4 Raptor'lar biliyorsun normal F-150'lerden bir 6 inç kadar daha geniş.
Aha.
Onun dışında F-150 kasaları hep aynı abi. Bu herhangi Lariat'larda, F-150 Regular'larda şu kabin size'ı zaten. Bu konforu aslında bu arabanın yani Ford serisinin iyi olmasına yetiyor. Bunda sadece biraz psikopat bir engine var. 457 beygir sanırım. Bir güçlü bir motor var.
Nereye geldik? Nasıl olacak bu işlerin? Evet, Birkan Demirtaş'ın evine geldik.
Abi merhaba. Ömer ben de. Nasılsınız?
Kömürümüzü aldık. Diet kolamızı aldık. Değil mi Kaan Bey? Evet. Ömer Özey.
Bir ses ver abi.
S. Deneme.
Wow, gayet iyi.
Ha, kapağı da açtım mı gözükürüz. Süper.
Selam dostlar. Vallahi biz bu aralar nasıl olacak bu işlerden çok <laughs> Charlie Akduman'ın kanalındayız.
Selam. Aynen ya. Daha çok benim kanalda görürsünüz kendisini. Yani şu an tamamen spontane giriş yapıyorum. Haber vermedim.
Oo, Birkan Demirtaş misafirlerini karşı.
Sağ kola mı sol kola mı?
Vay be.
Evet, girer girmez Jim karşılıyor bizi. Bu da bekçi.
Abi ne yapıyorsun ya?
Vay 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 vay.
Vay be.
Ha, Cano.
Çekmiş yine meme uçlarını, gel bakalım burada.
Vay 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 vay.
Memo uçları expose.
Gelin, gelin burada çok fena ortamlar var.
Hayırlı uğurlu olsun yeni evimiz.
Eyvallah.
Sıfır ev aldık değil mi abi?
<laughs> Sıfır ev aldık kardeşim.
İyi yaptınız.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım?
Hayırlı olsun.
Çağrıcım.
Birkan Bey'in buzdolabında neler var acaba?
Bir dahaki evi Birkan Bey'in buzdolabında şu anda bok püsür abi.
<laughs>
Trileçeler.
Heh.
Trileçe, portakal suyu, greyfurt suyu.
Evet. Gel.
Bu bisikletin en babası bu abi. Yani yeryüzündeki yok karbon.
İzmirlidir.
Full karbon.
Birkan abimiz.
Bu tasarım, mühendislik, full karbon olması.
Tasarım, mühendislik.
Poponu koyduğun yer bir de abi.
Aynı zamanda bu bir triatlon. Yani biz buna TT bike diyoruz.
Abi buradan su mu
Su mu içiliyor?
Oradan su içiyoruz.
içiliyor?
Evet, pedallar power metre, kadans ölçüyor. Aynı zamanda hızını ve pedallara dağılan gücünü, şuradaki radar, arkadan gelen gideni, o bilgisayarda da kalp monitörümüzle beraber bizde şeyi gösteriyor.
Şurası çok ilginç. Böyle bisiklet görmedim.
Yani performansımızın bisiklet üzerine. Mesela benim koçum Texas'ta. O koç bize diyor ki işte bu kadansın çok yüksek, bunu azaltman lazım. Kalp atışın artmış, laktik asit salgılıyorsun, yok bilmem ne falan filan. Yani sana o bilgisayardan gelen update, yani internet üzerinden dağılan dataya göre şey yapıyor. Aynı zamanda mesela bisikletle kuş uçmaz bir yerde kaza geçirdim.
İşte yakın emergency kontaklarına mesaj atıyor, lokasyonunu gönderiyor falan filan gibi.
Peki şöyle bir şey ortalama ne kadar abi?
Yolda
Dolar? <laughs> Kaç dolar abi?
Bu gördüğün konfigürasyon 15.000 dolar civarı işte.
15.000 dolar.
Ben 10.000 diyecektim.
15.000.
15.
Bir de şey var, Trek var aslında. Yani aslına bakarsan 15.000 dolarlık bir bisiklet yani seni daha hızlı yapıyor bilmem ne falan gibi bir durum tabii yok.
Direkt bizimkilerden bir 2000 dolar.
Bence Trek'le ilk yarışımı onunla yaptım. Hele benim için ben böyle top kalite bir triatlet olmadığım için, yani böyle bir pro olmadığım için aslında bu biraz artistik yani. Yani benim bundan aldığım %100 bir verim söz konusu değil. Yani pro olsan onlar saniyeleri saydıkları için, rüzgarı vesaire çok hesap ettikleri için aşırı sürtünmeyi falan tabii onlar için.
Onlar da fark eder diyorsun. Şu elini mi koymak için bu?
O aerobar diyoruz biz onlara. Onlara bisiklet kullanırken şu şekilde yatıyorsun.
Ha.
Buradan vites değiştiriyorsun.
Aa, şunlar vites değiştiriyor.
Ve aynı evet.
Oo, bunlar vites.
Bu kablosuz vites sistemi. Bundaki şeyle ön tarafla arkada işte şurada bir alıcısı var. O komünikasyon kuruyor. Aynı zamanda aşağıdan da vites değiştiriyorsun. Şu. Yokuş yukarılarda falan filan genelde biz kollara geçiyoruz. İşte.
Şuralara.
Aynen. Bunun boynuzlu yani road bike versiyonu var. Bu TT bike, triathlon ve yarış ve hız için. Aynı zamanda bir de bizim bu boynuzlu olan road bike dediğimiz şeyler var. Genelde egzersiz ya da peloton mesela gidip bir grupla tur yapıyorsan, egzersiz yapıyorsan da genelde o bike'ları, o bisikletleri tercih ediyoruz.
Aha.
O benim trainer'da şu an.
Markası Cervelo mu?
Cervelo PX Series bu. Cervelo PX Series 2021 bu yeni modeli.
Cervelo PX. Bisikletten anlayan arkadaşlar yazsın aşağı.
Aynen bu.
Timsah derisi diyor.
Bu şeyin işte Cervelo PX Series'in bir de PX3, PX5 falan var ama bu PX Series yani.
Modeli. Aha.
Aa, benim şeydeki lastiklerden.
Bunun top konfigürasyonu bu.
Arabalarda var.
Ya.
Evet. Yani biz genelde Continental'inkileri tercih ediyoruz ama yani nasıl diyeyim, belki çok gitmiyor yani lastikler.
Continental.
Nasıl diyeyim, biz bir iki ayda bir değiştiriyoruz yani lastikleri falan tabii.
Hadi canım. Ne kadar çift lastiğin?
Çok değil yani, şöyle söyleyeyim, 2 ayda bir yine nereden baksan tabii 100 dolar falan harcıyorsun yani.
Önce spor yapacağız, sonra mı yemeğe gireceğiz?
Şeyde kalsın. Aynen, çünkü dry age olduğu için o çok üstü bozulur.
Ha, tabii ilk başta sporumuzu yapalım, basalım.
Sporumuzu yapalım. Okan'ı bekliyoruz galiba.
Tamam. Okan geliyor, o Kisimi'den geldiği için.
Bugün göğüs mü yaparız?
Göğüs tricep, evet.
Aa süper abi. Benim de göğüs programım.
Öyle demiştin ya, chest tricep diye, biz de gym'e ona göre ayarladık.
Aa süper abi.
Aynen.
10 numara.
Alex'e dedik. Şimdi bir gym'ini gösterelim.
Evet abi, o zaman
Birkan Bey'in evindeyiz. Birkan Demirtaş. Bir emlakçı olarak söylüyorum. Evin girişinde sağ tarafta bunu böyle ofis olarak kullanırsın. Ne bileyim, bir takım hobi odası olabilir.
benim ofisim olduğu için. Benim ofisim olduğu için.
Masaj odası olabilir.
Eşin de seviyor mu abi spor? Var mı alakası?
Gelince başlayacak o da inşallah.
Aynen. Summer başladı trainer'la bizim.
Yani bu biz bir de şey kullanıyoruz. Bu da güzel bir şey aslında. Neden burada iki ekran var? Bisiklet Trainer Zwift diye bir program var. Dünya üzerindeki diğer atletlerle bağlanıyorsun. Beraber egzersiz yapıyorsun.
Summer'da simülasyon.
Bu yokuş yukarıyı aşağıya ayarlıyor.
Ha, bu dışarıda da gezdi.
Bu da power metre vesaire.
Ha,
Bu aslında bu dışarıda gezdiğimizi buna. Bu da yaklaşık bir 4-5 bin dolar civarı bir Trek. Bu da full karbon ama bunun tipi değişik, road bike versiyonu bu. Aero barları sonradan ekliyorsun bunları.
Bisiklet meraklıları, triatlon meraklıları bu videoyu çok sevecek.
Bu tamamen çok iyi bir...
Bunlar böyle hep çok özel aletler, değil mi?
Aynen. Evet, aynen öyle.
Ben de bunun basic'i var.
Bu bak enteresan, bizim kullandığımız CO2 tüpler yolda lastiğimiz patladığında bu tüp iki kere şişiriyor.
Trek almıştık biliyorsun beraber.
1,5-2 saniyede tüm lastiği şişiriyor yani.
Vay.
Pıst diye hemen havayı basıyorsun, pompayla falan artık uğraşmıyorsun.
Süper. Bu Trek'in hangi modeli?
Yamalama sistemi yok zaten biz.
Trek Madone mu?
Madone, aynen.
Trek Madone.
Madone SL6 bu.
Arkadaşlar aşağı yazın. Trek Madone.
Bu Madone SL6. Orada da aynı şekilde koşu bandında yine ekranda diğer atletlerle beraber egzersiz yapıyorsun.
Evet. Oo, Okan Serbest de geldi.
Aa, salam.
Hoş geldi.
<laughs> Salam.
Ne yapıyorsun bro?
Sucuk, ne yapıyorsun abi? Sucuk.
Adam Kissimmee'den geldiği için 1,5 saat sürdü.
Bayağı büyümüşsün, kocaman olmuşsun ya görüşmeyeli.
Lan yürü git, manyak mısın lan?
Vallahi ya.
Oğlum her gün 2-3 saat çalışıyorum, yine
Ne
Ya şimdi
yetişemedim.
yapıyorsun bro?
kameraya falan çıkacağız diye gelmeden yarım saat pump yapmış. <laughs> Öyle derler ya.
Ne yapıyorsun bro?
<laughs> Gelmeden yarım saat pump yaptım.
Şey, Birkan.
Home gym.
Ha, baksana.
Yani normal dışarıda ya da
Abi adam cime bak ya. Bundan sonra buraya geliyoruz.
Güzel olmuş ortam yalnız harbiden.
feedbacklerimiz vesaire. İnşallah bir gün şey yaparsam, yani bir ev yaptırırsam harbiden Iron Paradise bir büyük bir gym yaptıracağım yani.
İnşallah. Bir de basement olsa, hep bu basement'ta bir fantezi olur ya, gym'in basement olsun.
<laughs> Gym basement, evet.
Bizim bir tanıdığım vardı. Hani Florida'da basement olmadığı için.
Neden fantezi oluyor acaba? Onu da bir değerlendirelim.
Evet. Ömer, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Adresi var. Şey ama işte.
Aga ben buraya kafa
Senin gym'le aran nasıl?
Romanya Romanya.
atıyorum.
Senin gym'le aran nasıl?
Benim gymle çok irregular bir bağlantım var.
Öyle mi? Ama gym videoları falan izliyorsun.
Ama performansım iyidir.
Ha?
Görürsün şimdi.
Performans öyle mi?
Aynen.
Her şey bu set iyi abi.
Oo.
Biz de zamanında yıllarımızı verdik de
Ben sana bir söyleyeyim mi? Bazıları var,
Öyle mi?
sonradan pörsüyenlerdeniz yani.
pull'ları yok, pull yok.
Olur.
Bazısı var, tek var.
Olsun. Temel var ama. Olur ya,
Var.
İşte bazısı var mesela.
temel var.
Abi bir saniye şöyle yapalım.
Baktım herkes soyunuyor. Biz de dedik gym ekipmanlarımızı hazırlayalım.
İsterseniz birer tane şey ufak dumbbell alalım, ısınalım. Omuzları ısıtalım ki şey olmasın.
Tişörtümüzü giyelim.
Evet.
Şöyle.
Sakatlık olmasın.
Evet, bugün de Emir İnalbay tişörtünü giydik. Bugün de ondanız. Selam buradan. Emir İnalbay Mutasyon Akademi tişörtümüz. Şöyle göstereyim mesela.
Ben açıyorum o zaman.
Tamam. Başlıyoruz warm up.
Oğlum dur şuna bir bak ya. Bak şurada.
Birkan memelerini gösteriyor.
Sivilce gibi şu.
Ya tam şu an ben bench'e gireceğim an meme ucunu göstermem mi gerekti şu an tam burada. <laughs>
Bir dakika. Sen şu an sıcak olduğun için çok belli olmuyor.
Fazla motive olmuşsun öyle mi diyorsun?
Anladığım kadarıyla meme uçları Okan Serbest'in uzmanlık alanıymış.
Soğuk havada mesela sen soğuk havada baktığın zaman daha böyle ele oturuyor değil mi?
İçeride beze gibi bir şey var. Sen ameliyat mı oldun? Evet. Bir şey kaldı mı?
Hemen şuraya linki koyuyoruz.
Ben çökme oldu bunda.
Okan Serbest'e jinekomasti ameliyatı
Allah Allah.
Bunda yok, bu biraz daha iyiydi.
linkini koyuyoruz.
Jinekomasti ne lan?
Bakalım.
O videodan sonra bütün Türkiye rahatlıkla jinekomasti diyebildi. <laughs>
Aynen.
Diyebildim.
Hadi.
1, 2.
Bakalım Charlie Bey
Sen de.
Bırak.
dördüncü tekrarda, dördüncü sette 10.
Sen de bir.
tekrarı çıkarabilecek mi?
2. Çok iyi. 3 hadi. 4 sen de. 5 6 7 hadi. Son 3 8 9.
Last one. Oh! Baksana böldük.
Oh, oh, oh.
Şişti.
Geldik mi? Yiğitler çıktı meydane. Her deli birbirinden ferdane. Yani bir tık yükselsin. Ben de böyle kalayım.
Evet, şu an gym bitti. Antrenmanımız bitti. Protein zamanı dedi Birkan abimiz.
Protein ve amino asit.
Himalayan Pink Salt. Pembe tuz.
Japanese Caucasian kralımız.
Basmati rice. Basmati ya, jasmine rice mi bu?
Japanese. Ha? Bu Jasmine.
Jasmine rice. Of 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 of. Steakler falan.
Jasmine Rice'ı bir mikrodalgada bir çeviririz.
Abicim asıl protein bu yeşillikte vardır, haberiniz olsun.
Abi orada o adanın orada çatallar matallar var.
Evet. Çok teşekkür ederiz Birkan abicim.
Akşam
Şöyle şöyle öpüyoruz.
Eyvallah kardeşim. Ayaklarınıza sağlık. Muah.
Buradan. Ha, bir de buradan.
Muah. Adam kafaya.
Anıl'dan gördük. <laughs> Her şey için çok teşekkürler.
Kafamıza da indirdiniz. Kafamıza da indirdiniz.
Her şey için çok teşekkürler. Yedik steakleri.
Rica ederim. Bir dahaki sefere ağırlıkları arttırıyoruz gençler.
Gidiyoruz. Tabii ki. <laughs> Evet, görüşürüz.
Jim'de görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.
Sağ olasın. Sağ ol.